Bana Minecraft'taki şu F5 modunu yapar mısınız diye bana özelden çok mesaj geldi. Şimdi onu gösteriyorum. İlk önce Play Store'a giriyoruz. Girdik. Buraya MC PDL yazıyoruz. Sonra bu ikinciyi indiriyoruz. Bunda çok güzel modlar var. Aç diyorum ben. Sizde yüklü olacak. Sonra arama yerine geliyoruz şu alttaki. Şurada. Buraya F5 yazıyoruz. Bak burada bir sürü şey çıkacak. Ama siz üstünde texture pack yazanı indireceksiniz. Şu. Şu. Bunu indirdiniz. Download. Her sürümde geçerlidir bu arada. Her sürümde olabilir. Sonra bunu yüklüyoruz Download'a basıp. Bekleyin. Onu da size göstereyim. Bak şurada Download diyor. Ona basıyoruz. Sonra bunun üstüne tıklıyoruz. Sizde reklam çıkabilir. Ben önceden yüklediğim için bende çıkmıyor. Şu yüklü işareti çıkıyor. Ben bu yükleye basıyorum ve beni Minecraft'a atıyor. Size modun nasıl aktifleştirildiğini de göstereceğim. Biraz bekleyin arkadaşlar. Minecraft bende zor açılıyor. Zor değil de geç açılıyor. Ben sizler için tekrar indirdim bu arada. Arkadaşlar bu arada sürümümüz 1.20 21.20. İsterseniz indirebilirsiniz. Sizde bu kopya paket saptandı demeyecek. Sizde yüklendi diyecek. Sonra ayarlara gireceksiniz. Aşağı kaydırıp global kaynaklar, paketlerim var. Buraya gelecek böyle. Şu işaretli bir şey gelecek. Nerede o? Ha, şu gelecek. Bu. Bunu etkinleştir diyeceksiniz. Siz bunları da yapabilirsiniz ama şu çalışmıyor. Bu çok güzel ama bu oyununuzu kastırır. Çok şey ekliyor. Ben size bütün modlarımı tanıtacağım bu videoda. Ama çok bir şey kullanmıyorum. Bu çimleri renkleştiriyor. Bunu bilmiyorum. Ben de öylesine yükledim. Bu endi güzelleştiriyor. Bu da PvP modu. Ben önceden yüklemiştim. Vanilla 3D. O Minecraft'ta gördüğünüz kazma var ya. Onun gibi bir şey. Onu yap. Aynısını yapıyor. Sonra bu var. Bunu indirmeyin. Bunu indirmeyin. Bu çalışmıyor. Hatta ben sileceğim. Şimdi değil ama.
Arkadaşlar şu madenlerin etrafını şöyle yeşil şeylerle falan kaplıyor ama şey böyle renklerine göre falan. Kömürle demir aynı renk oluyor ama onu söyleyeyim. Yani demir buldum diye sevinmeyin çok. Night Vision'la çalışmıyor. Bu gece modu. Gece iksiri almadan gece yapıyordu. Ama bu çalışmıyor. Bu kadar. Benim modlarım bu kadar. Ama size tavsiyem şunu indirin. Bunu indirin. Bu çok güzel. Bu F5 yapıyor videoda gördüğünüz gibi. Bunu burada ayarlıyoruz. İstediğinizi yapabiliyorsunuz. Böyle. Ben böyle kullanıyorum. Siz isterseniz kullanın. Ben böyle kullanıyorum. Sizin için öyle yaptım ben. Sizde öyle olacak çünkü. Belki siz de yaparsınız, bilmiyorum. Ben şunu da etkinleştiriyorum. Şunu da. Bunu yapmayın arkadaşlar. Bu çok kötü yapıyor ya. Arkadaşlar benim bildiğim 3-5 mod falan da var. Onları da göstereyim size. MCPDL'ye tekrar giriyoruz. Şimdi ben de burada. Siz buraya girmeyeceksiniz. Sizde sadece bu olacak ilk yüklediğiniz için. Bekleyin. Bunu bulabilirsem. Ha arkadaşlar, Auto Inventory. Bu ayarlara gelmiyor. Siz dünya açarken aktifleştiriyorsunuz. Mesela uzaktan bir şey kırdınız. O direkt sizin envanterinize geliyor. Ama uzaktan kırdığınız şey direkt envanterinize geliyor. Öyle. Bakıyorum bir. Arkadaşlar bunlar skin. Hiç kafaya takmayın. Ha arkadaşlar bu bir de bu. Arkadaşlar bu eşyanızın ne kadar canı kaldığını gösteriyor. Canı değil de ne kadar süresi kaldı. Süresi de değil. Nasıl diyeyim onu? Canı diyelim buna. %100 ya canı. Mesela biraz kullandınız. 90'a düşüyor. Orada 90 yazıyor. Öyle düşünün. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim. Böyle daha çok mod tanıtımı istiyorsanız videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hadi bay bay.